Korece öğrenmek istiyorsanız harika Türkçe açıklamalı kaynaklar buldum. Ee, ben alfabeyi çözmüştüm daha öncesinde. Ee, daha sonra biraz e, kelime de geliştirdim. Ben şu kitaptan çalışıyordum. Ama e, dil bilgisi kısmında açıkçası biraz zorlanıyordum. Ee, işte YouTube'dan falan a, öğrenmeye çalışıyordum. Biraz zor oluyordu benim için. Ee, arkadaşımda bu kitabı gördüm. Hem dil bilgisi e, konularının tek tek açıklaması yapılmış. Hem de e, mesela Korece kelime gördüğünüz zaman Türkçe okunuşuna kadar yazılıp anlamları yazılmış. Şöyle ben konuları da göstereyim size. Hem bilgi olsun içerik hakkında. Mesela bakın şimdi burada hem Korece yazmışlar, hem Korece'nin okunuşunu yazmış, hem de ne olduğunu yazmış. Ee, bir de tabii ki dediğim gibi e, dil bilgisi konuları tek tek ele alınmış. Ekler, şöyle gördüğünüz gibi. Bu kitaba ben bayıldım. Eğer sıfırdan başlıyorsanız e, yine bu yayın evinin alfabe olan kitabı var. Ben böyle üçlü set olarak aldım. Link bırakacağım zaten, profilime de sabitleyeceğim. Bunun dışında şöyle Korece kelimeler kitabı aldım. E, bunda da hem soru şeklinde yapmışlar. Şöyle geçelim. Yine okunuşlarını yazmışlar. Böyle arada sorular da var. Sizin pratik yapmanız için yerler de var. Bu kitap da böyle çok çok güzel. Bir de alıştırma kitabı aldım. Bu da benim için çok iyi olacak. Tüm konularla ilgili alıştırmalar var. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi profilime linki sabitleyeceğim. Siz de oradan kitapları inceleyebilirsiniz.